Herkese merhaba arkadaşlar. Ü D S altının e, sorularını cevaplayacağız beraber. Biraz rahatsızım, o yüzden ses tonum birazcık böyle çıkabilir azıcık ama kusura bakmayın, olur mu? Peki, başlıyorum o halde. Bakıyoruz arkadaşlar. Şuradayız. Şunu da şöyle kaydıralım. Şimdi birinci soruda diyor ki H C L ile H iki O molekülleri arasında nokta nokta etkileşimleri görülür. Boşluk dolduracağız burada. H C L neydi arkadaşlar? Hatırlayalım lütfen. Polardı. H iki O neydi? Polardı. O zaman şu aradaki etkileşimleri görülür yazan kısma ne yazmam gerekiyor? Dipol dipol etkileşimleri görülür yazmam gerekiyor. P H üç moleküldür diyor. Nokta nokta moleküldür. Nasıl bir molekül olabilir? Arkadaşlar P H üç için ne diyebiliriz? Polar bir moleküldür diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Hatta yapısı şöyleydi, hatırlayalım lütfen. Öyle değil mi? Polardır. Aynı ortamda H iki O'nun kaynama noktası H F'nin kaynama noktasından nokta nokta. Arkadaşlar e, biz ne demiştik burada? Kaynama noktasına bakarken H iki O'nun kaynama noktası H F'ninkinden büyüktür demiştik. Hatırlayalım lütfen dersimizde. Pozitif yüklü metal iyonları ile negatif yüklü elektron denizi arasındaki elektrostatik çekim kuvveti kuvvetlerine nokta nokta denir diyor arkadaşlar. Ne diyeceğiz buna? Ne denir? Bakın metal iyonlarıyla elektron denizi diyor. Bir kere elektron denizi diyorsa, metal iyonlarıyla diyorsa ne diyeceğiz? Ne diyecektik arkadaşlar biz buna? Metalik bağ diyecektik değil mi? E, metalik bağ kullandım. Dipol dipolü kullandım. Poları kullandım. Büyüktürü kullandım. Kim açıkta kaldı? Ceyhan açıkta kaldı. O zaman birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıdaki moleküllerde hangisinin kısmi pozitif ve kısmi negatif uçu yan, uçları yanlış verilmiştir diyor. Burada neye bakıyoruz? Elektronegatiflik farkına bakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Elektronegatiflik farkına bakıyoruz. Oksijen karbona göre daha elektronegatif. O yüzden kısmi negatif yüklüdür. Karbon kısmi pozitif yüklüdür. Doğru diyoruz. <coughs> Ee, <coughs> brom arkadaşlar bakıyorum kısmi negatif yüklü, e, hidrojen kısmi pozitif demiş. Doğru, çünkü brom daha elektronegatiftir. Burada da kükürt karbona göre daha elektronegatiftir. O yüzden kısmi negatif yüklüdür arkadaşlar. Burada da oksijen kısmi negatif yüklüdür. Hatta şöyle arkadaşlar H iki O'nun Lewis yapısı hatırlayalım lütfen. E, o zaman bunlar kısmi pozitif uçlar. Burası ise kısmi negatif uç olması gerekiyordu. Ne diyeceğiz burası için? Yanlış söylemiş diyeceğiz. Değil mi? Cevabımız Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Peki, devam ediyorum. iki ve dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Suyla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada minik bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar su sert su mu değil mi nasıl anlıyordum? Yapısında kalsiyum ve magnezyum varsa anlıyordum değil mi? E bakıyorum şimdi magnezyum ve kalsiyum iyonları suyun sertliğine neden olur diyor. Evet, tabii ki neden olur. E, sert suların tadı acıdır diyor. Arkadaşlar hatırlayın böyle hani arıtmadan içtiğiniz suları falan aklınıza getirin lütfen. Tadı daha güzel değil mi? Çeşme suyuna göre mesela. Ama ne bileyim kuyu suyu içtiğinizi düşünün. Yine ne oluyor mesela? Tadı acı geliyor. Bazı çeşme sularının da tadı acı geliyor. Buradan da aklınıza gelebilir. Tadının acı olmasını sağlayan şey sert iyonlar. Yani e, sertliğe sebebiyet veren magnezyum ve kalsiyumlar ya da karbonatlar. Su kaynatılırsa ilk duruma göre yumuşak olur diyor. Evet, kesinlikle. Bu yüzden suyu kaynatıp bekletip hani soğutup o şekilde arkadaşlar e, içilebilir. Cevabım Edirne'ye gidiyor. Dördüncü soruya geldim. Hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar X sert suymuş, Y yumuşak suymuş. Demek ki X'in içerisinde ne var? Kalsiyum ve magnezyum iyonları var değil mi? Ama yumuşak suda kalsiyum ve magnezyum iyonlarım daha az bulunuyor diyeceğim. <coughs> Bakıyorum şimdi. Ee, içerdikleri kalsiyum ve magnezyum iyonları sayısı farklıdır diyor. Tabii ki farklı. Bunda daha az, bunda daha fazla. Sabun sarfiyatı yere daha fazladır diyor. Arkadaşlar yanlış, sabun sarfiyatı sert suyun olduğu sularda daha fazla, tamam mı? İlk su borularında tıkanmaya neden olur diyor. Evet, çünkü sert su. Çamaşır makinenizin borularını tıkar, bulaşık makinenizinkini tıkar. Çünkü sert su yapısında bir sürü ne var? Kalsiyum var, magnezyum var, karbonat var. Hatta giysilerimizin üzerinde lekeler oluşmasına bile sebebiyet veriyor. Cevabımız nereye gitti? bir üçe doğrudur dedik. O zaman Ceyhan oldu diyoruz. Tamam mı? Geçiyorum bunu da.
<coughs> Evet. Arkadaşlar beşinci soruya geldim. E, adı karşısında yanlış verilmiştir diyor. Bakalım lütfen. M N O dört eksi yüklü permanganat. Burası doğru. C L O üç eksi demiş klorat. Evet doğru. Bisülfat doğru. N H dört artı yüklü amonyum doğru. Arkadaşlar fosfür değil. P O dört eksi üç yüklü olana ne diyorduk biz? Fosfat diyorduk. Bak cevabımız çıktı. Neymiş? Edirne'ymiş. Tamam mı? Yedinci soruya geldik. Şimdi arkadaşlar ee, hangisine ulaşılır diyor. Su döngüsü sayesinde yeryüzü ve yeraltı suları tazelenir diyor. Evet arkadaşlar, e, yeryüzündeki sular buhar oluyor, gökyüzüne çıkıyor. Bulutta su buharıyla birleşerekten tekrardan bize yağmur olarak geri dönüyor. E, yeraltı suları ve yeryüzündeki sularımız bu sayede tazelenmiş oluyor. Doğru. Deniz ve göllerdeki sular güneş ışınları etkisiyle buharlaşır diyor. Tabii ki buharlaşır. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir demiştik ya arkadaşlar. O zaman cevabımız nereye gidiyor? Adana'ya gidiyor. Cevap Adana. Devam ediyorum. Şöyle yapayım. altı ile sekizi beraber çözmüş oldum. Evet. Terliyorum. O yüzden sürekli yüzümü siliyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın yani. Tamam. Altıncı soruya geldim. Peki aşağıdakilerden hangisi su kaynaklarının korunması <coughs> ve su tasarrufu konusunda alınacak tedbirlerden biri değildir diyor. Endüstriyel atık suları, ileri kimyasal arıtma tekniklerinin uygulanması. Arkadaşlar tabii ki arıtma tekniklerinin uygulanması su tasarrufu ve suları korumak anlamında işime yarar. Tarımda yağmurlama ve damlama sisteminin kullanılması diyor. Evet işime yarar. Niye? Çünkü suyu böyle foşur foşur kullanmıyor yani işte adam. Yani damlama olarak kullanıyor. Su tasarrufuna sebebiyet vermiş oluyor. <coughs> Su tüketimini azaltan teknolojik sistemlerin kullanılması diyor. Evet, su tüketimini sağlayacak her türlü teknoloji su tasarrufunu sağlar. Yerleşim merkezlerinin tatlı su kaynaklarının çevresine kurulması. Arkadaşlar tatlı su kaynaklarının çevresine yerleşirsek o sular kirletilir ve biz o suları ne yapamayız? Koruyamayız, değil mi? Peki sekize geldim.
Aşağıdakilerden hangisi suyun kirlenmemesi ve israf edilmemesi için alınacak önlemlerden değildir diyor. Evlerdeki bozuk musluklar tamir ettirilmeli. Evet, bozuk muslukları tamir edersek e, damlayarak arkadaşlar su kaybolmamış olur değil mi? Yıkamada bol su kullanmaya dikkat edilmelidir diyor. Yahu sen bol su kullanırsan su tasarrufu yapmış olmuyorsun ki. Değil mi? O zaman cevap Bursa. Geçiyorum. dokuz. Şöyle yapayım. Arkadaşlar su ile ilgili diyor. Su kimde? H iki O'ydu. Değil mi? Polar moleküldür diyor. Evet, su polardı. Hatırlayalım lütfen. Lewis yapısı buydu. Doğru söylüyor. Dünyadaki tüm sular içilebilir diyor. Hmm. Dünyadaki tüm sular içilebiliyor mu? Hayır değil mi arkadaşlar? Dünyadaki her su tatlı su kaynağı değil ki. Tuzlu su kaynaklarım da var. O zaman bu gitti. Yani cevabımız ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu değil mi arkadaşlar? Peki. Son sorumdayım. onuncu sorudayım arkadaşlar. Sert sularla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Tatlı, tatları acı olan sular ısıtılarak tatlı hale getirilebilir. Evet arkadaşlar, kaynatıyor. Hani hatırlayın lütfen, çay yaparken çaycıda su kaynatıyorsunuz. Hatta e, belli bir süre sonra o çaycınızın dibinde ne birikiyor arkadaşlar? Kireç birikiyor. E, bunun sebebi ne? Suyun yapısındaki işte karbonatlar, kalsiyumlar dibe çöktüğünden dolayı kireçlenmiş oluyor sizin ısıtıcınız. Ve böylece siz suyu ne yapmış hale getiriyorsunuz? Tatlı hale getirmiş oluyorsunuz. Suda çözünen kalsiyum ve magnezyum iyonları derişimi arttıkça suyun sertliği artar. Evet. Çünkü biz ne demiştik arkadaşlar sert su için? Kalsiyum artı iki, magnezyum artı iki dediğim iyonlar varsa suyum sert sudur demiştim değil mi? Sert sularda sabun sarfiyatı yumuşak sulara göre daha fazladır diyor. Evet, daha fazladır. Çünkü arkadaşlar daha fazla deterjan kullanmama sebebiyet veriyor. Daha fazla sabun kullanmama sebebiyet veriyor. E, makinalarımı bozuyor. Sert su e, birçok yönde olumsuz arkadaşlar. Suyun sertliğinin fazla olması sağlık açısından çok zararlıdır demiş. Şimdi arkadaşlar sağlık açısından çok zararlıdır diyor. E, yeri geliyor sert su içiliyor. E, böyle bir şey yok. Hani tadının acı olması sadece burada etken. Sert sular enerji tüketimini arttırır diyor. <coughs> Sert sular arkadaşlar enerji tüketimini arttırır. Doğru söylüyor. Daha fazla e, kaynama konusunda daha fazla uzun sürmesine sebebiyet veriyor diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Ü D S altının cevapları bu kadar. Bir dahaki sefere daha enerjik, daha bomba gibi olacağım. Ama bu defalık böyle olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.